Enchantimals sonsuza dek dostum.
Ah, alışveriş için mükemmel bir gün. <laughs> Ne düşünüyorsun? Ah, listeyi neredeyse unutuyordum. Junglewood Butik çizildi. Düşene kadar alışveriş yapmak çizildi. <laughs> Geriye kalan tek şey Piki ve Shini'ye yarım saat içinde yetişmek. Sonra işimiz bitiyor.
Oh.
<laughs>
Birinin pili bitmiş gibi görünüyor.
Merhaba Sila, Tribody.
Merhaba Felicity. Aa, Felix, biraz şımartılman gerekiyor gibi görünüyorsun. Evet. <laughs> Tribody, zavallı Filik'e yardım et. Hadi onları gevşeme terapisi için spa'ya götürelim.
Bilmiyorum Sila. Piki ve Shini ile buluşacağız. Zamanımız yok.
Tamam, ekspres gevşeme terapisine ihtiyacın var senin.
Tamam. Ekspres terapi kulağa harika geliyor.
Endişelenme Felicity, bu iş bizde. Şimdi ikiniz de dinlenin. Ben o sırada yatıştırıcı yüz maskemi karıştırayım. İnanın bana, hemen rahatlama garantili.
Harika, sabırsızlanıyorum. Gerçekten.
Bu en zor kısmıydı. Artık maske yapma vakti geldi. Bunu da koyalım, bunu da koyalım, bunu da koyalım.
Oo.
İşte başlıyor.
Aa, mükemmel. Biraz da bundan, biraz da şundan.
Hadi hadi hadi. Aa, geç kalacağız. Hey, sihir yapsam bilirsin işleri biraz daha hızlandırmak için.
Neredeyse bitti.
Ah, bu kadar. Olmuş olmalı işte, tamam. İşe yaramıyor. Tamam Filik, buradan gitmeliyiz. Ama endişelenme. Onlar anlamadan buraya döneceğiz. Ah. Ah.
Junglewood'da bir şey tam olarak doğru değil.
Aa, işte buradasınız. Her yerde sizi arıyoruz.
Evet. Sila'ya uğradık.
Gevşeme terapisini yaptırdınız mı? En iyisidir. En iyisi değil mi Shini? En iyisi. Sizinle takılmak harikaydı. Görüşürüz.
Bu da neydi böyle?
Bilmiyorum.
Uh-oh, sihrim karışmış. Junglewood'daki her şeyi hızlandırmış Sila'nın spası hariç. <laughs> Önemli değil, bunu geri çevirebilirim.
İyi misin?
Evet, ben iyiyim. Yalnızca huzurlu bir yer lazım. Ha?
Hazır. Hadi şu maskeyi yapalım da zihnen huzurlu yerinize ulaşın. Nasıl hissettiriyor?
Vay canına, inanılmaz hissettiriyor.
Şimdi derin bir nefes al ve bütün sorunların senden uzaklaşsın. Aman tanrım, herkese ne olmuş böyle? Baksana Tribody, İnsanlar koşuşturuyor ve stresliler. Neye ihtiyaçları var biliyor musun? Rahatlatıcı bir spa terapisine ihtiyaçları var. Sila'nınkinde. Bu her şeyi yavaşlatabilir. Nasıl hissediyorsun Felicity?
Çok daha iyi.
Beklemeye değmedi mi peki?
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Junglewood. Splish and splash in the rain bath, join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side.
Enchantimals sonsuza dek dostum. Piki'nin bugün yeni bir smoothie tarifi yapacağını duydum. Aa, nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Rivayete göre mangoluymuş.
Ah, mango benim favorim değil. Ha? Ah, mango benim favorimdir.
Gerçekten mi?
Ne? Kolaylıkla kamuoyunun etkisinde kalıyorum. Hadi. 2 tane mangolu meyve suyu hemen geliyor. Ah, yani 50 tanesinden hemen sonra. Vay canına. İşler patlamış peki. Evet, boğazıma kadar siparişe battım.
Yardım edebiliriz.
Ah, harika. Mutfakta Sheeni'ye yardım edebilirsiniz. Kuyruğunu taşıyacak vakti bile yok. Ah, gidip siparişleri alayım. Hadi gidip Sheeni'yi bulalım.
Vay canına, ne olmuş burada?
Çocuklar, sonra partilersiniz. Sheeni'ye tüm bu siparişler için yardım etmeliyiz.
İmkansız, çok fazla sipariş var.
İmkansız değil. Hep birlikteyiz. Sihir yaparız. Şuna bakın. Aa, bunu bilerek yaptım. Aa, bunu da. Çok sıkı çalışıyor olmamalılar. Siparişler çatıyı zorluyor. Dediğim gibi çatıyı zorluyordum. Meyve suyunu sıkmadan önce smoothie ekleyeceğimiz başka bir şey var mı?
Buğday çimi var. Buna alerjim var.
Buğday çimine alerjin mi var? Hah, daha önce hiç söylememiştin. Mevsimsel olmalı.
O zaman kapıyı sakın açma. Bunu mu?
Evet, tam olarak o kapıyı.
Hepsi.
Acele edin. Kimse yaralanmadan o dev mangoyu durduralım. Ani hareket yapmayın. Aa, hadi ama. Au. Siparişler bitti. Bir tane daha yapabileceğimizi sanmıyorum.
Dört yapraklı yonca buldum. Herkese benden smoothie.
Sanırım bu iş pek de akmıyor. Yani smoothie gibi. Evet, espri kötüydü. Hayır! Sen çok gençtin. Senin intikamını alacağım çiçeğim. Hadi şu meyveyi sıkalım.
Buğday çimi vakti. Sıkı dur. Sıkı dur. Şimdi.
Bakın, akıyor. Meyve suyu yapmak için bunu kullanabiliriz.
Sonuncusu. Başardık.
Uyumak için izin istiyorum.
Yorgunluktan ötürü uyumana izin verildi. Bakıyorum da uyuyorsunuz. Ah, en azından siparişler hazır. Ah, harika iş çıkardınız.
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Junglewood. Splish and splash in the rain bath, join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side, water's cool. Enchantimals, sonsuza dek olsun.
Böyle Kiba. Hazır mısın? 1, 2 ve 1, 2, 3, 4.
Merhaba, nasılsınız hanımlar?
<laughs> Bu geceki Flamingo Gölü gösterisi için prova yapıyoruz.
Eğlenceli ve çok zarifsiniz. Eminim ki...
Sorun yok Kiba. Öğreneceğine eminim. Sanırım 2 tane sol ayağı var.
Belki ben yardım edebilirim. Bende de yepyeni bir şeyler var. Çok süslü. Tata! Bunlar tekno ayakkabıları. Döndüren ve dengeleyen özellikleri var. Bütün gece ayakta dans etmeni sağlıyor.
İlk pozisyon flamingolar. Yapıyorum. <laughs> Gösterimiz kurtuldu. Harika Kiba ama bir kısmını da geceye sakla.
Durduramıyorum.
Acaba tekno ayakkabıların hiç test edilmediğini söylemeyi unuttun mu? Şu flamingoyu yakalayın.
Affedersiniz.
Buradan hoplaya zıplaya geçen bir flamingo görmediniz değil mi?
Çok üzgünüm. Anlaşılan Kiba'nın ayağındakilerin zıplama özelliği fazla kaçmış.
Herkes hata yapar. Hadi en yakın arkadaşımı ve gösterimizi kurtaralım.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Etrafını kuşatın. Hepimizin üstünden atlayamaz.
Evet, evet atlayabilir.
Bir fikrim var. Masa örtüsünü bir köşesinden tutun. Onu havaya fırlatacağız. Sen de ayakkabılarını atlayacaksın. Hadi Twist.
Affedersin. Bu saçmalık.
Bu defa onu yakalayacağım. Hayır, ıskaladım.
Nasıl dans edecek görelim bakalım.
Aynen böyle.
Yine ıskaladım. Ah, ayakkabıları ayağından çıkaracaksak onu yavaşlatmak zorundayız.
Hey, nasıl yapacağımızı biliyorum.
Ayakkabıları çıkarma vakti.
Teşekkür ederim.
Gösterimize dönmek için yeterli vaktimiz var, evet. Ha Kiba, bugün olanlardan sonra ayrılmak istersen bunu tamamen anlarız. Merak etme.
Şaka mı yapıyorsun?
Vay canına. Sanırım ayaklarının bu kadar hareketli çalışması işe yaramış.
Büyüleyici.
Oh, hayır. Tekrar olmasın. Bekle beni Twist.
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Junglewood. Splish and splash in the rain bath, join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side, water's cool.
Enchantimals sonsuza dek dostum. Güzel. Bu zamana kadarki en iyi ziyaretimiz bu oldu. Teşekkür etmek için gerçekten güzel bir şey yapmak istiyoruz.
Aa, çok tatlısın. Ama burada olmanızı seviyoruz. Özel bir şey yapmanıza hiç gerek yok.
İkramlık bir şey olmadığı sürece.
<laughs> Harika fikir Twist. Taze yerel malzemelerle elveda turtası pişireceğim. Sadece burada Junglewood'da bulabileceğin şeyler.
Bana ikram etmiştin.
Evet, artık bahsettiğine göre söyleyeyim. Yıldız ateşi çileğinin neye benzediğini hep merak etmişimdir.
Yıldız ateşi çileği nedir?
Sana göstereyim. <coughs> Yıldız şeklinde gizemli bir meyve. Ormanın derinliklerinde saklandığı söyleniyor. O kadar nadir ki kimse tadının nasıl olduğunu bilmiyor.
Bu mükemmel. Onu nasıl bulacağımızı biliyorum. Twist, bana hareketli arama kolunu ver.
Dede!
Meyve koku bulucum gizemli meyveyi bulacak. Son bir dokunuştan sonra. Kokuyu aldın.
O taraftan.
İyi fikir Kampüs. Arkamızda izler bırakmak.
Bize evin yolunu gösterecek.
Yıldız ateşi çileği bunun içinde olabilir.
Güzel. Karnım acıktı. Ha? Nom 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 nom.
Aa, tüylü bir şey buldum. Belki de kividir. Aa, çok özür dilerim. Seni kivi sanmıştım. Aa!
Bri, bekle. Kaybolabilirsin.
Ah, ah.
Bree, neredesin?
Şey gitti mi?
Hı hı.
Ah, tamam. Şunu yeniden kalibre edeyim.
Bu çalıda ne tür meyveler yetişiyormuş merak ediyorum.
Ouch! Dikenli kirpi gibi bir şeyler.
Koşun!
Oh! Ah, bunu iyi ki su geçirmez yapmışım.
Ben hiçbir yerde meyve görmüyorum.
Belki de su altındadır. Tıpkı yaban mersini gibi onlar bataklıkta yetişir.
Ah, sert ve dikenli bir şey hissediyorum. Ananas gibi bir şey.
Tuhaf. Onlar su altında yetişmez ki. Belki de...
Hey! Bakın! Yaban mersini.
Aa, bunun için hiç vaktimiz yok. Bebek timsahlar yaklaşıyor. Oh. Belki de bu şey işe yaramıyordur.
İşte yine başlıyoruz.
Oo, çok güzel. Bu yıldız ateşi çileği olmalı. Sonunda başardık. Aa, burada. Buranın neresi olduğunu bilen var mı?
Endişelenme, biz arkamızda iz bıraktık.
Popcorn isteyen?
Aa, hayır.
Onlar bizi eve götürecekti.
Aa! Tek yol yukarı çıkmak. Oo! Çok yaklaştık. <laughs> Beni izleyin.
Pekala. Kim yıldız ateşi çilekli turtadan ister?
Ben!
Püh, ah, iğrenç. Bu korkunç. Oh, hepinizden özür dilerim.
Çileği aramanın kendisi eğlenceydi.
Çok haklısın Kampüs. Arkadaşlarla maceraya katılmak daima eğlencelidir.
Ne maceraydı ama, değil mi? Ama bu iğrenç turtayla ne yapacağız peki?
Ne?
Sanırım bu kazanılmış bir lezzet. <laughs>
Enchantimals go on a new journey to a place where it's lush and the vines are green. Come and run under the sun, have some fun in Junglewood.
Splish and splash in the rain bath. Join the dance in Junglewood. Grab a vine, swing side to side. Water's cool.